Kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim, yeni bir bölümle daha karşınızdayız. Yine her zaman olduğu gibi yoklamayla başlamak istiyorum. Kaytarmak yok. Derse geç kalmak yok. Geç kaldı kağıdı olmadan derse girmek yok kardeşlerim. Ders esnasında uyumak, cep telefonuyla oynamak yok. Gerçi çoğunuz cep telefonuyla derse katılıyorsunuz ama neyse. Sülü! Kopyacı sülü seni. Bak derste sürekli aynaya bakıp saçlarını tarıyorsun, görmüyorum sanma. Ya o değil de olmayan şeyi sen nasıl tarıyorsun be sülü? Ya bak aynaya daha da işkence yapma, yazık da. Bak yoksa tek ayak cezası geliyor ha. Sana tekrar sıra gelecek püsküllü sölü. Bekle sen. Lan çakma gazeteciler. Namusu maaşı kadar olan çakma gazeteciler sizi. Siz de buradasınız değil mi? İyi. Ama namuslu gazetecilere sözüm yok kardeşlerim. Lan çakma solcular. Ama omurgalı olana lafım yok kardeşlerim. Lan çakma sağcılar. Ama insan olanlar başımın tacı kardeşlerim. Lan çıkma lastikler. Ama patlak olmayanlara lafım yok kardeşlerim. Onların yolu açık olsun. Kıymetli kardeşlerim, bugün sizlere trollerden bahsedeceğim. Ak görünümlü pis trollerden. Para karşılığı karakter suikastı yapan karaktersiz, kimliksiz, omurgasız, tek hücreli canlı türlerinden bahsedeceğim. Kimliksiz diyorum çünkü bu troller hiçbir zaman gerçek kimliğiyle ortaya çıkmazlar kardeşlerim. Hayali bir karakterin ardına saklanıp yalan, dolan ve iftira silahıyla masum insanlara ateş ederler bunlar. Bunlar her türlü kılığa girerler kardeşlerim. Yeri gelir post bıyıklı bir Osmanlı delikanlısı olurlar. Yeri gelir bazen de bıyıkları ağdayla alınmış fosforlu bir yeliz verirler. Sözde bunların davası vatan millet bayraktır falan ama lan bırak! Ne vatanı kardeşlerim? Bunların tek derdi cepleridir kardeşlerim. Bu cep düşkünlerinin hiçbir zaman kendi fikirleri yoktur kardeşlerim. Sahipleri neyi emrederse onu tekrar ederler. Bunların tek dertleri algı oluşturmaktır kardeşlerim. Sülü!
Sen iyi bilirsin bu işleri Sülü. Senin de trollerin var biliyorum. Trollerin efendisi seni. İçinde saç geçen cümleleri sevmezsin bilirim ama trollere para saçmayı sen iyi bilirsin Sülü. Bu arada sana tavsiyem berberini acilen değiştir Sülü. Benim bildiğim Amerikan tıraşında yan taraflar 0 numara olur. Üst taraflar değil. Ulan bana neler ettiniz be. Ama uyuyan devi uyandırdınız bir kere. Ne dedik? Söz, namus kardeşlerim. Her hafta parça parça, löp löp koparacağım ulan etlerinizi. Yolacağım dedim, yolacağım. Her hafta saçınızı başınızı yolacaksınız ulan. Ama sen üzerine alınma Sülü. Sende yolunacak bir şey kalmamış nasıl olsa. Hey hey ha. Kıymetli kardeşlerim, bu troller kimliksizdir demiştim az önce. Bu kıkırdak iskeletli canlıların herhangi bir ideolojisi ve mahallesi yoktur aslında. Parayı kim verirse ona hizmet ederler. Her zaman suyun kaynağına, menbaına yakın otururlar. Aslında bu asalakların izlerini takip etmek çok kolaydır. Bugün para musluğunu Türkiye'de kim tutuyorsa bilin ki troller de oradadırlar. Kıymetli kardeşlerim, ayrıca bu pelte beyinli canlılar müthiş bir dansöz kıvraklığına sahiptirler. Bırakın 3-5 ay önce savunduklarını bir gün önce, hatta bir saat önce savunduklarının tam tersini savunabilirler. Bunlarda utanma, arlanma duygusu yoktur kardeşlerim. Beyinlerine kan gitmediği için hiçbir zaman yüzleri kızarmaz bunların. Ama merak etmeyin dostlarım. Pek yakında bunların da defterleri dürülecektir. Dürüm dürüm dürülecekler. Tel tel dökülecekler. Emin olun kardeşlerim, çok yakında ebedi istirahatgahlarına layık oldukları yere, yani foseptik çukuruna gidecekler. Bu ülkede hep birlikte trollsüz hava sahasını inşa edeceğiz kardeşlerim. Sürü!
Nasıl? He? <laughs> Sen daha dur bakalım. Bu kardeşin sana daha neler açıklayacak. Bekle, acele etme. Her gece düşüneceksin ulan. Açıklayacaklarımı düşünüp saçlarına ak düşecek. Demeyi çok isterdim ama <laughs> maalesef bizim sülünde saç yok. Sevgili dostlarım, kıymetli kardeşlerim, bugünlük bu kadardı. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.